Özen Bey, büyük ölçekli firmaların daha çok hacklendiğini söylüyorlar. Doğru mudur?
Gerçekten böyle mi söylüyorlar ya? Hayır, yanlış. Orta ve küçük ölçekli firmalar daha fazla hackleniyor. Daha fazla saldırıya maruz kalıyor. Çünkü teknoloji tarafına daha az yatırımlar yapıyorlar.
Zaten bu orta ölçekli firmalardaki bilgi işlemciler siber güvenliği sağlamıyorlar mı?
Bir insan her şeye yetişemeyebilir. Siber güvenlik başlı başına bir bütün. Yetişse bile içerideki personellerimizin de yardımcı olması gerekir. Hem kurum çalışanı hem de bilgi işlem personelimizin düzenli saldırı analizi, saldırı takibi veya farkındalık eğitimi alıyor, veriyor olması gerekir.
Bu eğitimleri Ozz Academy veriyor. Ayrıcalıkları nelerdir?
Hem uzaktan hem yerinde eğitim verebiliyor olması, kurumlara veya bireysele ayrı ayrı eğitimler verebiliyor olması, uzun süre bu alanda çalışmış doktora seviyesinde veya sektörde en az 15-16 yıl çalışmış eğitmenler sayesinde hem farkındalık eğitimleri hem siber güvenlik eğitimleri hem yazılım eğitimleri hem yapay zeka eğitimleri gibi birçok eğitime sahip olabiliyorlar.